Alkim Kağıt beş yıllık temettü hesaplaması. Bu hesaplama nasıl yapıldı? iki bin yirmi yılından iki bin yirmi dört yılına kadar her yıl o dönemin üç asgari ücretiyle Alkim Kağıt alınsaydı beş yıldaki toplam sermaye yüz dört bin yedi yüz altmış altı T L yani on beş asgari ücret olacaktı. Alınan temettü ödemeleri de sermaye tekrar eklenseydi bugün ne kadarlık bir birikimimiz olurdu? Toplam on iki bin sekiz yüz altmış sekiz lota ulaşılabilirdi. on iki bin sekiz yüz altmış sekiz lotun fiyat karşılığı üç yüz elli bir bin iki yüz doksan altı T L. iki bin yirmi dört yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı yirmi asgari ücret. Aynı tarihlerde hisse senedlerinin altın alınsaydı yüz sekiz nokta on dokuz gram altın alınabiliyormuş. Fiyat karşılığı iki yüz doksan beş bin yüz kırk iki T L. Asgari ücret karşılığı on yedi asgari ücret. Dolar alınsaydı altı bin üç yüz yetmiş sekiz dolar alınabiliyormuş. Fiyat karşılığı iki yüz on altı bin iki yüz yetmiş yedi T L. Asgari ücret karşılığı on iki asgari ücret. İncelenmesini istediğiniz hisse senedini yorumlara yazabilirsiniz. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.